yirmi iki Eylül Salı günü BİM'de neler var? Kampanya İndirim T V'den hepinize selamlar. Fairy bulaşık makinesi tableti yetmiş yedi doksan, doksanlı. altı adet sıvı bulaşık deterjanı otuz dört doksan. Domestos çamaşır suyu yirmi dört doksan, beş litrelik. otuz ikili tuvalet kağıdı yirmi beş doksan. Yıkanabilir yüz maskesi dört doksan beş. Kuen kağıt havlu on ikili on dokuz doksan. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi dokuz elli. Finish bulaşık makinesi temizleyicisi dokuz elli. Fakir çamaşır hijyeni on dört doksan. Bulut marka çamaşır yumuşatıcısı on üç doksan. Hijyen marka aktif köpük dokuz elli. Jel lavabo açıcı yedi elli. Sıvı sabun dokuz doksan beş. Çekal ıslak mendil dört kırk beş. Tüy toplayıcı on doksan. Deterjan hazneli cam temizleyici on sekiz doksan. Saplı temizlik süngeri dört elli. Mikrofiber temizlik bezi seti altı doksan beş. üç M'in cırt bantı sekiz doksan beş. Koku kesesi altı doksan beş. Signal diş macunu yedi doksan beş. ellili diş ipi beş doksan beş. Banat diş fırçası kömür etkili dört elli. Abone olarak destek olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.